Vural, bu özellikle Celal Ülgen ve Ahmet Zeki Üçok'un silah meselesi, silah şirketi ya da savunma şirketini nereden aklına geldi gündeme getirmek?
Şöyle söyleyeyim, ben mit tırları davasında avukat olarak 2015'ten beri savunma sanayi sektöründe faaliyet göstermekte olan eski askerlere ait bir takım silah şirketlerine ilişkin araştırmalar yapmaktayım dava kapsamındaki savunmam dahilinde. İlk olarak bu çerçevede Nuri Gökhan Bozkur'un kurucusu, ortağı olduğu, Türkiye'de de faaliyet gösterdiği DNS Defans ile başlamıştım bu konuyu araştırmaya ama sonrasında tabii bu şirketlerin savunma sanayi sektöründe birbirleriyle olan ilişkileri o alışveriş ağı içerisinde ister istemez beraberinde Ahmet Zeki Üçok'la Celal Ülgen'in de kurmuş olduğu bu savunma sanayi şirketine tanık oldum. Üstelik bunu Oda TV'nin ve benzer yayın çevrelerinin balıkçılık şirketi olarak sunmaya çalışmalarına rağmen şirketin adındaki savunma şirketi ibaresi beni iyiden iyiye meraklandırdı. Araştırmalarım sırasında gerçekten çok ilginç ve dikkat çekici, izaha muhtaç bir takım hususları tespit ettim ki bunların da kamu yararı gereğince kamuoyuyla paylaşılması gerekirdi. Ben de sosyal medyanın nimetinden yararlanmak suretiyle bunu gündeme getirdim. 9 gündür bu iddialarıma rağmen Celal Ülgen'in, Ahmet Zeki Üçok'un hiçbir surette bir açıklamada bulunmamış olmaları da hakikaten hem onların utancı hem de izaha muhtaç bir durum. Nihayetinde yaptıkları tek şey bunlar FETÖ'cü saldırısıdır. Bunlar FETÖ söylemidir. Biz FETÖ'nün yeni bir kumpasıyla karşı karşıyayızdan ibaret.
Şimdi tabii Celal Ülgen'in de yazdığı var çok net bir şekilde FETÖ'cüsünüz, FETÖ'cü diye yazdığı uzun uzun böyle. Şimdi tabii onu yeniden Sedat Peker FETÖ'cü yaptı. Öyle bir şey yaptı. Onu verirsen ekrana Cem, verebilirsen. Celal Ülgen'in Twitter'dan verdiği yanıt. Tabii burada ilginç bir olay var. Sadat Başkanı Adnan Tanriverdi bir tweet attı. Yani yerli ve milli şirketlere saldırıyorlar diye FETÖ'cüler iftira kampanyasına siz de mi katıldınız <laughs> diye şey yaptı. Ardından Gökhan Özbek'e falan bunları söyledi.
İlginç.
Yine bir tane daha var ama Adnan Tanrıverdi'nin tweetini vereceğim. Ardından başka bir soru soracağım Vural'a.
Tüm yerli ve milli özel askeri şirketlere yönelik topyekün bir saldırı var. Sadat ile başladı ve birer birer diğer şirketlere uzanıyor. Saldırıya uğrayan şirketlerin ortak noktaları FETÖ'ye karşı olmaları ve ona karşı mücadele vermiş olmaları. Abi nasıl bir şeydir ki bu FETÖ'ye karşı mücadele veren bu şirketler dünyanın dört bir yanına ve Türkiye'ye silah satıyorlar. Bunun FETÖ mücadelesiyle alakası ne?
Yani çok daha farklı ifadeler <laughs> kullanmak mümkün ama hakikaten bunlar onların acınılası gülünçlükleri. Gerçekten bu rezaletten başkaca bir açıklama kaldıracak cinste bir terbiyesizlik değil. Bir hukukçu kendisine yönelik ticaret sicili belgesiyle yapılmış bir açıklamaya karşılık eğer bunlar FETÖ'cü saldırısından ibaretse, savunma olarak bunu getiriyorsa bu utanmazca bir zıddından kabullenmekten başka bir şey değil. Zıddından kabullendiler. Söyleyecekleri bir söz yok. Söyleyebilecekleri tek şey FETÖ, FETÖ. Başka bir şey yok.
Tabii inkar et.
Şimdi inkar edemezler.
Pardon, özür dilerim.
Belge ortada.
Yok yok, önce inkar ettiler aslında. Çok net bir şekilde bu.
Evet, önce inkar ettiler.
Ama sen ardından
Ben belgeyi çıkarttım.
ticaret sicil belgelerini yayınlayınca da işte size söyledi, ayıp ayıp, ne silah şirketi, utanmıyor musun diye sana bizzat yazdı.
Utanması gereken Celal Ülgen, bir avukat nasıl olur da silah şirketi kurar?
Evet, hayır bırakın şimdi inkar eden bir şeyi, yani sanki ticaret sicilde olmadığını varsayarken ne silah şirketi dedi ve siz ardından silah şirketinin belgelerini yayınlamaya başladınız. Buyurun.
Şimdi bakın, Sadat aslına bakarsanız bir üst örgüt olarak, üst yapı olarak düşünülmeli. Hele ki savunma sanayi sektöründe hükümetin bilgisi rızası olmadan kimse herhangi bir surette iş yapamaz. Yani ben kendime bir şirket kurayım da bu şirketten hani savunma sektöründe iş yaparım falan filan tarzında siz köşede dönerci açmıyorsunuz. Dolayısıyla bir talep olmadan, bir davet olmadan kimse durduk yere bir savunma sanayi şirketi açmaz. Şimdi şunu da ifade etmek istiyorum. Bu sektörde çok sayıda şirket var ve bu şirketler hem birbirleriyle dişe diş rekabetteler ama dışarıya karşı da fevkalade ciddi bir dayanışma içerisindeler. Öyle ki Celal Ülgen'i, Ahmet Zeki Üçok'u savunmak Sadat'a kalıyor. Şimdi aslına bakarsanız kamuoyu belki takip edenlerimce bilinir. Bundan birkaç ay önce Cem Küçük, Ahmet Hakan, Ersoy Dede, Fuat Uğur, bunlar da benim gündeme getirdiğim yine bir başka silah şirketi olan BMZ Defans'a ilişkin açıklamaların sonrasında beni yine tıpkı Ahmet Zeki Üçok'la Celal Ülgen'in yaptığı gibi FETÖ'cülükle suçladılar ve benim milli savunmaya, milli savunma sanayini itibarsızlaştırma gayretiyle saldırıda bulunduğumu ima ettiler. Şimdi o noktada Cem Küçük'le Celal Ülgen, Sadat'la Ahmet Zeki Üçok bu isnatta, bu ithamda kardeşçe davranıyorlar. Sadat'ın bilgisi olmadan bu sektörde kimsenin iş yapabileceğine ben inanmıyorum ve dolayısıyla bu Melih Altınok'un Sadat olarak bu Ahmet Zeki Üçok'la Celal Ülgen'e sahip çıkmış olmasını da ziyadesiyle manidar buluyorum. Bunu izah etmek Ahmet Zeki ile Celal'e kalmış olsa gerek.
Yani müthiş bir kardeşlik örgütü ortaya çıkıyor ya da kardeşlik dayanışması.
Suç kardeşliğine varmış mıdır bilemiyorum onu ama çok ciddi bir sektörel dayanışmanın ötesinde boyutu var ki bunun Ahmet Zeki Üçok'la Celal Ülgen'i savunmak Sadat'a kalıyor.
Evet.